Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben İdris Hoca. Arkadaşlar bildiğiniz gibi pazartesi günü yaptığımız online denemenin sonuçları açıklama kısmında, sonuçlarına bakabilirsin ve gelişimin nasıl, bir önceki denemede kaç yaptın onları bir yoruma yaz. Seninle bir konuşalım. Bakalım vaziyet neymiş, nereye doğru gidiyorsun sevgili dostum diyoruz ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoyu beğeniyoruz. Değilsen kanala abone oluyorsun artık. Daha bunu bunu söylemeyelim yani. Kaç ders işledik, vicdansız yani. Aynı zamanda arkadaşlar bu videoyu paylaşırsanız da kral da sensin, ağa da sensin, paşa da sensin diyoruz. Ve inşallah L G S'den en güzel puanı sen alırsın diyerek ilk sorumuza başlayalım sevgili dostlar. Gel bir bakalım birinci soruda bize ne diyor? Hikaye unsurlarını soruyor. Hikaye unsurlarından hangisi yer almamaktadır diyor. Bildiğiniz gibi hikaye unsurlarımızda yer, zaman, olay ve kahraman yani kişiler var sevgili dostlar. Gel. Eğitim ve teknoloji firması maddi durumu hiç de iç açıcı olmayan, daha önce bilgisayar ile tanışmamış bir Hint mahallesinde bir bilgisayar bırakır. Hmm. Sokağın ortasında duran bu bilgisayar ilk olarak çocukların ilgisini çeker. Sanılanın aksine çocuklar bilgisayarı sopayla dürtüp kaçmazlar. Birkaç hafta içinde mahallenin çocuklarının hepsi bilgisayarı keşfetmiş, parçalarına kendilerince isimler koymuş, oyunlar oynamaya başlamıştır bile. Bak burada bakınca kahraman, o Hintli çocuklar değil mi? Olay ne? İşte bilgisayarın o meydana koyulması, sonra çocukların tanıması. Yer neresi? İşte Hindistan'da bir sokağın ortası. Değil mi arkadaşlar? Peki zaman ne? Hangi zaman? Bilmiyoruz arkadaşlar. O nedenle burada zaman yoktur diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soru gel. Bu metinde vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Hayvanlar zaman zaman birbiriyle iletişim kurarlar. Onların konuşma dilinde bizim kullandığımız A, B, C elbette yok. Bu nedenle tak tak kim o ya da burası benim evim çabuk git buradan gibi konuşmaların hayvanlar arasında geçmesi tabii ki düşünülemez. Ancak her ne kadar bizim kullandığımız dili kullanmasalar da kendi aralarında farklı yöntemlerle iletişim kurarlar. Kedimiz ya da köpeğimiz yerde şımarıkça yuvarlandığında hadi beni sev biraz ya da önümüze oyuncağı getirip bıraktığında sen at ben de koşup getireyim demek istemektedir. Değil mi? Yani bunlar işte lisanı hal dediğimiz hal diliyle ne yapıyorlar? İşte iletişim kuruyorlar. Peki aya bakalım. İnsanlar da hayvanlarla iletişim kurmak için çaba harcar. Yani burada metinde böyle bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. B'de hayvanları anlamak için kedi ve köpek beslemeliyiz. Oldu canım, böyle bir şey diyor mu? Timsahı nasıl anlayacağız o zaman? Öyle bir şey var mı? Yok tabii ki. Eledik bunda. Sevgi dili canlılar arasında anlaşmayı sağlar. Abi sevgi dili kurban oldum. Bak seni düşürmeye çalışıyor. İşte kedi köpek sevgi falan, anladın mı? Bak senin ön yargılarına burada vuruyor arkadaşım. Ama ben ön yargımla hareket etmeyeceğim. Evet köpek işte hayvan şu bu sevgidir. Fakat burada ondan bahsetmiyor. Bunda neyden bahsediyor? Hayvanlar da iletişim kurar demek istiyor sevgili arkadaşlar. Her hayvanın kendine göre bir iletişimi vardır. Ki hayvanlar da kendi arasında bu tarz bir iletişim kurar gibi bir şeyden bahsediyor metinde. E, dolayısıyla D seçeneğinde de adam bize bunu vermiş oluyor sevgili arkadaşım. üç numaralı soru bize ne diyor hocam? Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uymamaktan kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Dikkat.
Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. E uğramayınca ayrı yazılıyor sevgili arkadaşlar. Hocam bana bir örnek verir misiniz? Tabii ki mesela şöyle bakıyorsun bak, köpek balığı diyor, tamam mı sevgili dostum? Köpek balığı balık mıdır? Balıktır hocam. O zaman balık olduğu için ben ayrı yazarım sevgili dostum. Mantık bu. Eğer ikinci kelime anlamı korumazsa sevgili arkadaşlar o zaman bitişik yazılır. Gel bir bakalım. Mahallemizi baharda hanımeli kokuları doldurdu. Şimdi hanımeli bitişik yazdırıyor. Niye? Çünkü burada bir çiçekten bahsediyor ve elle bir ilgisi yok. O zaman bitişik yazdırır. Doğru. Denizde yüzerken ayağına deniz kestanesi dikeni batmış. Deniz kestanesi bitişik yazdırır. Neden? Çünkü kestane değil. Gerçek anlamda uzaklaştığı için bitişik yazdırır. Doğru. Ziyaret ettikleri hayvanat bahçesindeki en güzel hayvan tavus kuşuydu. Tavus kuşu kuş mudur? Kuştur. O zaman ayrı yazılmalı. Burada bir yazım yanlışı var sevgili arkadaşlar. İkinci sözcük anlamını korudu. Dikkat. Arkadaşından öğrendiği pastayı yaparken bir paket kedi dili bisküvisi kullandı. Şimdi arkadaşlar kedi dili dediği zaman bu gerçekten dil midir? Dille bir alakası var mıdır? Elbette yoktur. O zaman bu bitişik yazılacak sevgili arkadaşlar. Cevabımız C olacak. Gel bir sonraki soru bize ne diyor? Diyor ki yukarıdaki cümlenin öge sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Sevgili dostlar cümlenin ögeleri konusu. Buradaki ögelere bir bakalım. Gel. Tanpınar'ın Abdullah Efendi'nin Rüyaları adlı hikayesi, Abdullah Efendi'nin gerçeklikle hayal arasındaki gidiş gelişlerini başına gelen saçma durumlar vasıtasıyla anlatır. Anlatır yüklem. Anlatan ne? Tanpınar'ın Abdullah Efendi'nin Rüyaları adlı hikayesi. Özne mi? Özne. D ile A'yı eledim mi? Eledim. Devam ediyorum. Neyi anlatır? Abdullah Efendi'nin gerçeklikle hayal arasındaki gidiş gelişlerini iyi anlatır sevgili arkadaşlar. E ne olacak? Yer tamlayıcısı mı olacak? Hayır, tabii ki nesne olacak. Çünkü neyi sorusunu sorduk arkadaşlar. Nesne. Bunu da elemiş olduk arkadaşlar. Ama devam edelim. Ne ile anlatır? Veya nasıl anlatır? Başına gelen saçma durumlar vasıtasıyla anlatır arkadaşlar. Zarf tamlayıcısı. E bu da benim yüklemimdir. Cevabım B oldu. Arkadaşlar zarf tamlayıcısında ne ile ya da kim ile soruları sorulabilir. Hatta bak ne ile kim ile ilgili sana bir şey de söyleyeyim. Ne ile cümleye araç anlamı katar. Kim ile cümleye birliktelik anlamı katar. Adam bana soruyu şöyle sorabilir mesela zarfta. Aşağıdakilerin hangisinde zarf tümleci cümleye araç anlamı katmıştır der. Mesela e, ne dersin? Uçakla Ankara'ya gittim dersin. Ne ile? Uçak ile, bak araç, değil mi? Ya da işte kardeşimle teyzeme gittik. Kim ile? Kardeşim ile. Kardeşim ile birlikte, bak birliktelik anlamı gibi arkadaşlar. O zaman ne varmış burada? Zarf tamlayıcısında durum anlamı varmış, zaman anlamı varmış, birliktelik anlamı varmış, araç anlamı varmış. Buralara dikkat ediyoruz. Hatta zarfta ne var arkadaşlar? Mesela kesinlik zarfı var, değil mi? Ondan sonra ihtimal zarfı var, tekrar zarfı var. Bunu bilen arkadaşlarımız, bu diğer üç zarfı, bu sondaki kesinlik, ihtimal ve tekrar zarfını bilen arkadaşlar yorum kısmına bir örnek yazsın da bir bakalım hele kimler biliyormuş bunları. Tamam mıyız? Gel bir bakalım bir sonraki soru ne diyor bize? Diyor ki Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Da de bağlacı cümle içerisinde ünsüz değişimine uğramaz. Ünsüz değişimi nedir? Gel soru üzerine bakalım. Aslıhan da bizim okula gelecekmiş. Şimdi biz bir kere da de'nin ayrı yazılması gerektiğini biliyoruz bağlacın. Nasıl biliyoruz? Cümleden çıkardığımız zaman cümlenin anlamı bozulmuyor. Buradan dolayı biliyoruz. Çıkaralım. Aslıhan bizim okula gelecekmiş. Bozuldu mu cümlenin anlamı? Bozulmadı. Ama hocam örtülü anlam gitti. Ya gitsin boş ver. Sen neyi bileceksin? Bağlaç mıdır değil midir? Onu bulacaksın. B bakalım, hafta sonu kursuna Ahmet T katılacaktı. Ahmet T ya. Abi sen bizi amele mi sandın ya? Arkadaşlar bağlaç olan da de hiçbir zaman değişmez. Her zaman böyledir. Ahmet T diyemeyiz. Ama şunu dese Ahmet T güzel bir kitap var dese orada Ahmet T olur. Ünsüz değişimi olur arkadaşlar. Ama bağlaç hiçbir zaman ta T olmaz sevgili dostum. Tamam mı? O nedenle cevabımız B. Peki C'ye bakalım. Sokakta park edilmiş araba senin mi? Bak sokakta dediği zaman nerede sorusuna cevap verdiği için bitişik yazdır. Ele. Ağaçta yuva yapmış kuşlar gördüm. Ağaçta nerede? Ağaçta. Gördün mü? Bak ne yapmış arkadaşlar? Bulunma haleki anlamını verdiği için bu da bitişik yazılır sevgili dostlar. Cevabımız B dedik. altı numaralı soru. Gel sana ben altı numaralı soruyu çözeyim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamda kullanılan bir deyim vardır diyor arkadaşlar. Gel bir bakalım. Diyor ki deyimler genellikle mecaz anlamlıdır. Ancak gerçek anlamda kullanılanları da vardır. Zeynep hediyesini görür görmez havalara uçtu. Zeynep'e balon mu bağlamışız? Ne yapmışız Zeynep? Nasıl havalara uçuyor? Böyle bir şey olabilir mi ya? O zaman buradaki anlam mecazdır hocam. Güzel. B'ye bakalım. Çok inatçı bir yapısı vardı. Sürekli burnunun dikine gidiyordu. Allah da sen ne yapsın? Burnunun dikine şöyle mi gidiyor? Şöyle mi gidiyor? Böyle bir böyle bir gidiş var mı yani? Burnunun dikine gitmek arkadaşlar tabii ki mecaz anlamdadır. Gerçekten burnunun dikine gidemezsin. Öyle bir şey yok yani. C'ye bakalım. Öğretmenin verdiği ödeve bir göz atalım istersen. Konuşturma beni ya. Gözünü çıkar yani yaptırma bana bunları. Tabii ki mecaz anlam. Yükte hafif pahada ağır bir hediye almalıdı. Bak yükte hafif pahada ağır hediye. Arkadaşlar nedir mesela? Diyelim ki çeyrek altın. Tamam mı? Çeyrek altın nedir? Hafiftir ama pahada ağırdır sevgili arkadaşlar. E ne olacak? Burada gerçek anlamda kullanmış olduğu için cevabımız da D seçeneği olacak sevgili dostum. Bir sonraki soruya geçelim mi? Gel. Numaralanmış cümleler menemen yapımının işlem basamaklarına göre sıralandığında hangisi doğru olur diyor. Arkadaşlar bakın bir önceki videoda da ben size bir şey dedim. Dedim ki biz bir cümleye başlarken giriş cümlesine dikkat edeceğiz. Giriş cümlesinin en önemli özelliği neydi arkadaşlar? Bağımsız bir cümle olması. Bağımsız bir cümle nedir hocam? Yani kendinden önce gelen bir cümlenin var olup olmadığına dair bize bir bilgi vermemesi. Anladın mı? Mesela gel.
Doğramış olduğumuz biberleri. Hayırdır abi ya, ne doğramış olduğumuz biberlerinden bahsediyorsun? Bak belli ki bundan önce bir cümle var. O zaman bir ile başlayan varsa eleyeceğiz. Yok. Kim neyle başlıyor? iki ve üç ile başlıyor. Ama gel yine de biz hepsine tek tek bakalım. Domates ve biberler pişince üzerine yumurtaları kırıyoruz. Hayrola, ne oldu ki? Domates ve biberler pişince diyorsun. Bak bağımsız bir cümle değil. Eledim. İki numaralarla başlamaz. Gördün mü? Bak iki seçeneğe düştü. Neyle buldum? Sadece giriş cümlesiyle. Şu an sallasam yüzde elli tuttururum. Ama sallarsam tutmaz. Var ya ben arkadaşlar sizi bilmem ama böyle sallamak konusunda pek de bir şansım yok yani. Böyle var ya çölde taş atsalar kafama değer. O kadar şanssızım bu konuda yani. Allah da beni affetsin. Gel bakalım. Önce biberleri küçük küçük doğruyoruz. Bak ilk yapılması gereken şey anlamında kabul edilebilir bir seçenek. Kabul edilebilir numaralı bir cümle. Tutalım mı bunu? üç demiş zaten giriş cümlesi. Gel bakalım. Kızaran biberlerin üzerine domatesleri döküp bir süre pişiriyoruz. Bak bu da bağımsız bir cümle değil. dört dese dört derlerdik. Şimdi gel. Önce biberleri küçük küçük doğruyoruz. O zaman benim iki numaralı cümlemde de ne olması lazım? Yine biberlerden bahsetmesi lazım. Buradan bahsediyor, burada bahsediyor, burada bahsediyor. Hocam hepsinde biberden bahsediyor. O zaman burada ne yapacağız arkadaşlar? İşlem sırası bizim için önemli. Yani ne var burada arkadaşlar? İşlem basamaklarına uygun bir şekilde ilerleyeceğiz. Önce biberleri küçük küçük doğruyor muyuz? Güzel. Şimdi hemen domatese geçemeyiz arkadaşlar. E, kızaran biber ve domatese de geçemeyiz. Sadece biber olan yere geçeriz. Çünkü bir önceki cümlede sadece biberden bahsetti. Vicdansız. Gel bakalım. Doğramış olduğumuz biberleri kızgın yağda kızarmaya bırakıyoruz. Evet, biberleri küçük küçük doğradıktan sonra bunu yapıyoruz. üçten sonra bir gelecek hocam. Evet, bunda da üçten sonra bir. Bunda da üçten sonra bir. Devam. Hocam sonrasında bize diyor ki e, kızarıyoruz. Peki domates ve biberler pişince olabilir mi? Olmaz. Abi domatesi biz atmadık ki. Ne ara pişinceye geldi? O zaman iki olmuyor. dörde gelelim. Kızaran biberlerin üzerine domatesleri döküp bir süre pişiriyoruz. Allah da bizi affetsin. O zaman dört gelecek. Bak dom- biberlerin yanına domatesleri koydu. dört eledik C'yi. ikiye bakalım. Domates ve biberler pişince üzerine yumurta kırıyoruz. Al sana menemen. Evet, menemen yapmayı bilmeyen arkadaşlarımız. Hocam ben sadece yumurta kırabiliyorum, bir de çay yapabiliyorum diyen arkadaşlarımız. Menemenin nasıl yapıldığını size öğrettim. Bundan sonraki dersimizde başlamadan önce menemen yiyip geliyoruz, tamam mı? Gel bakalım sevgili dostum, sekiz numaralı soru bize ne diyor? Hangi cümlenin nesnesi açıkça yazılmadığı halde eylem geçişlidir diyor. Bak nesne olmayacak ama geçişli olacak. Gel bakalım bir onludan ilerleyelim mi? Onu saklar oluyor. Onu tamamladık oluyor. Onu boylandı olmuyor. Onu bekleyecek oluyor. Yani eledik mi? Eledik. Vicdansız eledik sen, sen gidebilirsin. Gel bakalım. İzlediği tiyatro oyunlarının biletlerini mutlaka saklar. Saklar yüklem. Neyi saklar? İşte izlediği tiyatro oyunlarının biletlerini. Evet, burada geçişlidir ve nesne açıkça yazılmış. Bizden yazılmayanı istiyor. Seni eledik dayı. Martılara simit atarak yolculuğumuzu tamamladık. Tamamladık yüklem. Neyi tamamladık? Yolculuğumuzu. Burada da geçişli arkadaşlar ve nesne var. Bu dayımızın olduğunu da eledik. C'yi elemiştik zaten. Geçen yıl diktiğim çiçekler bu sene boylandı. Onu boylandı diyemiyoruz. Eledik. Torunlarıyla birlikte parkın yanında bekleyecek. Bekleyecek yüklem. Kimi bekleyecek?
Neyi bekleyecek? Torunlarını bekleyecek. Arkadaşını bekleyecek. Var mı? Yok. Açıkça yazılmamış. O zaman bizim cevabımız D olur. Ne kadar zor ya Rabbel Alemin. Arkadaşlar bak kolay bir konu. Ee, bir önceki sene L G S'de sorulmuştu. O nedenle çatı, çatı artık önemsediğimiz bir konu olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. dokuza baktık mı? Bu parçada verilen bilgilere göre Onur'un okuyacağı kitap aşağıda verilen anlatım biçimlerden hangisiyle yazılmalıdır? Arkadaşlar adam sana soruda anlatım biçimini sormuşsa seçeneklere de aynen bu şekilde anlatım biçimini koymak zorunda. Yani buraya açıklayıcı, buraya da işte tanımlamayı koyamaz sevgili arkadaşlar. Niye? E çünkü soru yanlış olur. Ölçme değerlendirme kuralına uymaz. Ve ne olur sevgili arkadaşlar? Sorunun güvenirliği düşer. Bize burada anlatım biçimi diyorsa seçeneğe anlatım biçimini koyacak. Kural budur. Hani hocam kaliteli yayın diyorsunuz ya, kaliteli yayının kurallarından birisi de bu kurallara riayet etmesidir. Öğrenciyi şaşırtacağım diye böyle sağa sola kendisini vurmamasıdır yani. Değil mi? Allah da affetsin. Gel bakalım. Onur yeni şeyler öğrendikçe mutlu olduğu için bilgi yüklü kitaplar okumayı tercih etmektedir. Amacı doğrudan bilgi almak olan Onur'un dikkatini sanatlı söyleyişler, benzetmeler, abartmalar pek çekmez. Hmm. Konunun açık, anlaşılır bir şekilde anlatılması onun için daha önemlidir. E şimdi yeni şeyler öğreniyor, işte bilgi yüklü kitaplar istiyor, işte söz sanatları istemiyor, doğrudan anlatım, yani doğrudan ifade edişleri istiyor, işte sağa sola sapmada işte ben senin gözlerindeki bu muhabbeti görmekten bir aşkı alaya yükseldim filan. Böyle şeyler istemiyor. Ben senin göz rengini çok sevdim diyor. Anladın mı? Ve direkt bilgi arkadaşlar. O zaman direkt bilgi diyorsa ne olacak? Açıklayıcı anlatım olacak. Bu kadar basit yani. Allah da bizi affetsin. Gel bakalım bir sonraki soru bize ne diyor sevgili dostum? Bir sonraki soru diyor ki kurban olduğum saymak kelimesi mecaz anlam. Evet neyse gel bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde saymak kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır? Bak bu eve dünyanın parasını saydım. Verdim anlamında değil mi? Almak için parayı vermek. Böyle mecazlı bir ifade var mı? Yok abi. O zaman sen gerçek anlamsın. Eledik seni. Mahalledeki Ahmet dayı herkes sayardı. İşte o bir Ahmet dayı, iki Ahmet dayı, üç Ahmet dayı, dört Ahmet dayı böyle düşünüyorsan var ya. Yatacak yerin yok demektir. Yatacak yerin yok demektir. Öyle düşünmüyoruz. Ahmet dayı sayardı, yani ciddiye alırdı. Sözlerini önemserdi anlamda. Mecaz ifade. Cevabımız B. C bakalım mı? Birinci sınıflar ikişer ikişer sayıyor. iki, dört, altı, sekiz. Gerçekten saymak anlamında mecazlı bir ifade yok. Öğrencilere kaç kitap aldığımızı sayalım. Değil mi? Bir kitap, iki kitap, üç kitap, dört kitap. Değil mi? Ne yapıyor burada da? Saymak sözcüğünü gerçek anlamda kullanıyor. E biz ne yapıyoruz? Kamplarımızı sayıyoruz arkadaşlar. Kaçıncı haftadayız? Bunu sen saydın. Kaçıncı haftadayız? Kaç haftamız kaldı? Bunların hepsini sayarak geldik arkadaşlar. Önümüzde yaklaşık bir sekiz dokuz dokuz hafta falan var sevgili arkadaşlar. Bu süreçte her haftayı iyi iyi sayacağız. Bilhassa çözdüğümüz soruları, denemeleri biz de güzel bir şekilde sayacağız. Bir köşeye koyacağız. Yaptığınız yanlışları arkadaşlar mutlaka sayın. Ya saydığınız yanlışlarda baktın kaç tane yanlışım var. O yanlışlarının üzerinden geç. Tamam mı? Sadece saymakla geçmeyin arkadaşlar.
Ve üzerinden geçtiğin yanlışlar seni doğruya götürecektir. Yanlış yapabilirsin. Yanlış yapmaktan korkma. Yanlış yapmak seni bilgilendirir. Unutma. Ama sen yanlış yaptığın halde canını sıkarsan, moralini bozarsan sevgili dostum, işte o senin için olumsuz bir durum olarak karşına çıkar. Yanlış yapmaktan korkmuyoruz. Çünkü biz yaptığımız her çalışmada kendimizi deniyoruz. Gerçek sınava L G S'ye girdiğimiz zaman yanlış yapmayalım arkadaşlar. Ama burada yanlış yapabiliriz ve yaptığımız yanlışlar moralimizi bozmayacak. Çünkü bizim amacımız oraya hazırlanmak. Tamam mı sevgili dostlarım? Ve bu süreç içerisinde arkadaşlar sizlerden ben gerçekten çok çalışmanızı istiyorum. Derecenizi biraz daha böyle rakiplerinize göre biraz daha geçebilmek için var gücünüzle süreci iyi yönetmeniz lazım. Sıkılmayın, bıkmayın. Az kaldı. Biz size güveniyoruz. Anne babanız size güveniyor. Öğretmenleriniz size güveniyor. Ve gerçekten biz sizin başarabileceğinize inanıyoruz. Yeter ki sizi böyle arkadan ittirirken siz ya ben istemiyorum ya filan demeyin arkadaşlar. Tamam mıyız? Gerçekten sizi seven hoca, İdris Hoca, Kral Hoca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.